Uludağ Göller Bölgesi.
Silahlarımız var. Şimdi kafamıza göre bir sıkacağız. Dedik arkadaş ailece aile.
Güzel bir bulut geldi, gölge oldu arkası. Evet arkadaşlar merhaba. Balkonumdan açtım yayını. Nasıl bir balkon diyeceksiniz. Arabanın üstündeyim. Tavan sepetinde. Bodozlama girdim. Tripod aşağıda kalmış. Kamerayı elimle tutmak zorundayım. Çadır böyle. İçeride Bob var. Çadırın içi bu şekilde. Bob da kendi yerini buldu orada. Odun toplamamıştım gelirken. Ama olduğum yerde bir odun buldum. Bir ateş yakabiliriz gece. Yarın gün doğumunda bir drone uçuracağım. Göle girer miyim bilmiyorum. Sanmıyorum ama şurada bir su var zaten. Elini değdiremiyorsun, o kadar soğuk ki. Şurada bak. Bunun dayıları bir şeyler yapıyor. Traktörle gelmişler. Herhalde döner onlar. Evet, şu an arabanın üstündeyim. Ama anladınız galiba. <laughs> Onun dışında şu mikrofonun rüzgarda nasıl, ne yaptığını, sesi nasıl aldığına dair hiçbir fikrim yok. Artık eve gidince dinleyeceğim. Umarım iyidir. Şu an bir çıtır esiyor. Seste problem yaşayacak mıyım bilmiyorum. Hadi bakalım. Şu an gün batmak üzere. Yerim hazır. Önceden bırakılmış odun da var. Günübirlikçiler de gidiyor. Şurada ateş yerim de var. Hazır. Tam bu şekilde. Güneş gitmek üzere. Ama belki şuraya tırmanırsam güneşi yakalarız. Oksijen az biraz galiba. Yani sürekli nefes nefese kalıyor. Evet, güneş henüz batmamış arkadaşlar. Akşam da soğuk olacak vallahi ya. Kameranın tek sıkıntısı kendimi görememem. Bakalım. Şu an en genişte.
Şöyle bir ortamdayız. Uludağ Göller Bölgesi. Karagöl Deriydi galiba da bunun adı var mı emin değilim. Yarın şu arkada bir göl daha var. Oraya yürürüz. Şimdilik böyle. Akşama etli sebzeli bir yemek yapacağım. Ateşte mi yapsam, ocakta mı yapsam diye düşünüyorum. Bakayım. Size keyfi yerinde birini göstereyim. Ne haber? Evet, ufak bir ateş yakmaya gidiyorum. Öncekilerin bıraktığı odunla. Tripodu kamera taşımıyor ya. Şimdi şurada kalmış odunları keseceğim. Bana bırakılmış olanlar. İşler karışıyor bu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Hocam sen ne yapıyorsun ya?
Kamp. <laughs>
De
Ye, sandalyeye bakan da iki kişisin.
Aha, aynen, o köpek de var, oturuyor.
He, öyle mi?
Aa, yalnız mısın?
Aha, yalnızım. Peki İstanbul'a, İstanbul'dan geldi.
Memleket neresi senin? Yok, İstanbul'da yani yerlisi.
Dede, dede Kayseri de baba da İstanbul yani.
He, iyi, hadi.
Yalnız mısın?
Aha, çok yalnız yapıyorum kampı ya.
Burası seni çok eser bu akşam ha.
Bakayım ya. Burada beşinci gelişim. Ama ilk defa gölün yanında kamp yapıyorum.
Ha, güzel.
Devrim, devrilmeyiz herhalde.
Senin odunun da yok.
Ne yok?
Odunun da yok.
Odunlar.
Odunu buldum burada ya.
Sen
Odunla, odunla işim yok
Bu,
orada şurada.
burada.
bundan bayağı vardı. Ben sabah buradan getirdim bak.
Şurada odun var bak.
Şurada ateşin olduğu yerde kuru odunlar var.
Ha, doğru. Doğru.
Alabilirsin. Meşe odunları bir de.
Eyvallah. Gerek, gerek duymam herhalde.
Hatta bence sen direkt oraya çek şeyi.
Bizim çadır da şurada bak. Buradaki araç bizim.
Ha, Ranger mıydı?
Heh.
Eyvallah. Onda da şey yok.
Biz şimdi ateş edeceğiz oraya doğru da dedik sana söylemeye geldi.
Sana söyleyelim dedik. Bu aile de gidiyor.
Ha.
E, silahlarımız var. Şimdi kafamıza göre bir sıkacağız dedik.
Evet. <laughs> Eyvallah, tamam.
Arkadaş ailece ailece olur. Çocuk mucuk olur.
Yok abi, tamam, eyvallah. Herhalde bütün gece sıkmayacaksınız değil mi?
Yok.
<laughs> Ya bütün gece benim başım.
Cephane bitene kadar sıkacağız.
<laughs>
Bitti mi tamam.
Birazdan atış talimi başlıyormuş. E iyi, ilk defa böyle bir şey de gördüm gelip. Söylediler yani. Bu da bir şey. Gerçek bir YouTuber gidip şimdi <laughs> onlarla sıkardı, aklıma geldi. Ama silaha karşıyız. Evet, güneş battı, bayağı bir oldu. Hava serinledi. Şu adamın dediği karşıdakilerin bıraktığı odunları almaya gideceğim. Ama kamerasız gitmek zorundayım. Çünkü iki elime de alırım herhalde odun. Bu bir... Ay. Tripod ayar yapmam lazım. Bob. Ben bir on dakika gidip geleceğim. Burada bekle, tamam mı? İnme aşağıya. Tamam mı oğlum? Şu dört parçayı aldım. Şu, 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 bir de şunu aldım. Şunlar var. Bence birkaç saat yanar. Çalı çırpı bol var. Bahsettikleri gibi sıkmaya başladılar. Ben de şurada ateş yakayım. Ateş yakıyorum ben şimdi hemen. Ne oldu oğlum? Üşüdün mü? Çok sinek geliyor sana. Bu sinek geliyor oğlum sana. İnşallah tüm gece sıkmazlar. Oğlum otursana, ne oldu? Silahtan mı şey oldun? Ne oldu Bob? Sinekler mi? Çok sinek yapmış sana. Bob'u çadıra götürüyorum, her yerine sinek basmış. Akşam çıkartacağım. Ya vurulmazsak iyi bu gece. Bob her türlü ağlıyorsun. Ne yapayım? Salayım mı seni burada? Git kurşunun önüne atla. Ateşi hazırlıyorum. Ama hemen yakmayacağım. Üşüyelim de öyle yakalım yani. Değil mi?
Herhalde hava kararınca sıkmazlar diye düşünüyorum. Bir tık kalınlara geçtim. Şuraya birkaç tane daha. Çok helal olsun. Şu an ne yakacağım? Ah, terledim. Aç da değilim. Yemeği közde yapacağız. O işte halledeceğiz. Nasıl hallederiz? Onun da sistemini kurayım. Aynen. Kurdum. Bu okey. Başlamaya hazır. Bob biraz üşüdü. Onu giydirdim. Bob. Hı, bacakları açık mı? Burayı daha mı iyi kapasaymışım? Bir de fosforlu üstü var ama şimdi ateşi yakacağım zaten. Kendine gelir o. Oh. Kampçı Bob. İkna yapalım. Alsınlar. Evet, durum güncellemesi. Bob çok üşüdü ve ağladığı için kucakta artık. Nasıl Bob, rahat mı orası? Geliyor mu sıcaklık? Galiba rahatsın artık.
İyice soğudu hava. Ama ateşimiz güzel. İyi ki gittim aldım o son odunları da. Güzel oldu. Bob sırtını ısıtıyor. Arada duman geldiği için biraz şikayetçi. Birazdan yemek hazırlıklarına başlıyorum. Evet arkadaşlar, bayağı gece oldu şu an. Bob'u arabaya koydum. En rahat orada içecek herhalde. Burada güzel oluyor ısınınca ama duman vurunca çok rahatsız oluyor. Başlıyoruz. Evet. Her şey hazır. Mantar, patates, havuç gibi dursa da. Biber, taze soğan ve et. Şimdi ateşi coşturma zamanı. İşte burada dört beş senelik powerbank'im. Aynı zamanda da ışık. Ay, rüzgar tersten esti gene. Evet. Tavayı bir güzel ısıtalım. Sonra alırım kenara. Evet, zeytinyağı vakti. Patatesler gidiyor. Güneş, güneş diyorum. Duman kaçtı. Oh.
Mantar buldum mu yiyeceğim. Kalanlarını İlk beyazla şeyde çekeriz ama değil mi? Telefon sıfır çekiyor. O yüzden video çekiyorum, sonra yükleyeceğim. Yemeğimiz hazır. Buna da su koydum. Sonra da bir silerim. Afiyet olsun. Evet, burada ay çıkmıyor sanıyordum. Ama kısa sürede olsa kendini gösterdi. Şöyle. Ay. Tam düşündüğüm gibi olmadı. Ay biraz trollüyor. Aa, batması için de galiba iki saat falan lazım. Ayın ışığıyla gölü alacağız artık şimdi. Tam öbür tarafa geçmem lazım. Buradan birkaç deneme yapalım. Evet, çadıra geçtim şimdi. Çok fotoğraf çekmedim bugün. Daha çok videoya alışabilmekle geçti. Alıştım gibi. Sabaha balkonda kahve. Sabaha görüşmek üzere.